Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir video ile yine karşınızdadır. Arkadaşlar, sizlere Sol Yanım dizisi setinde gelen muhteşem canlı yayınla geldi arkadaşlar. Başarılı oyuncularımız Özge Yağız ve Tolga Mendi'nin Sol Yanım dizi setinde canlı yayın açtılar ve sevenlerinin sorularını cevaplandırdılar arkadaşlar. Güzel oyuncularımız canlı yayından paylaştıkları görüntüleri topladık ve sizler için özel video hazırladık. Umarız videolarımızı beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. Sol Yanım dizisini seviyorsanızsa kanalımızı takipte kalın. Kanalımızı takip edin ki en yeni görüntülerden, en yeni haberlerden anında haberiniz olsun. Bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda buluşmak üzere. İyi seyirler, hoşça kalın.